Değerli hemşehrilerim, görüyorsunuz arkamda Saray Caddesi var. Saray Caddesi bu pazar günü dolu. Biz her zaman söyledik. Hatay kültürün başkenti, medeniyetler şehri, gastronomi şehri, tarih şehri, inanç şehri. Milletvekili olduğum günden bugüne 4 yıldır her gün Hatay'la ilgili bir paylaşımda bulunuyoruz. Çok şükür Allah'a ki bunun gerçekleşmiş olmasından büyük bir mutluluk duyuyoruz. Hatay'da şu anda turizm sezonu. Bakın görüyorsunuz, inanılmaz Saray Caddesi'nde insanlar var. Farklı şehirlerden gelmişler. Çok mutluyuz. Keşke Büyükşehir Yönetimi de Expo'ya harcayacağı 2 milyar TL'yi Hatay'ın altyapısı için, turizmi için harcasaydı bugün çok daha farklı bir noktada olacaktık. Ama biz şunun farkındayız. Hatay için taş üstüne taş koyan AK Parti'dir. Hatay için taş üstüne taş koyan her kim olursa hiçbir fanatizm göstermeden destek olacağız, yanında olacağız ve inşallah Hatay'ı turizmde hak ettiği yere getirmek için daha çok çalışacağız. Hiçbir bahanenin, hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan tüm paydaşlarımızla beraber Hatay'ı kültür, inanç ve gastronomi turizminin başkenti haline getireceğiz.